Bayanlar baylar, bu muhteşem günün ev sahibisi, vakfımızın başkanı Miss Sophie Karahanlı.
Here is the host of this gorgeous day, the president of our foundation, Miss Sophie Karahan.
Kimsesiz çocuklar yararına düzenlemiş olduğumuz müzayedemize hepiniz hoş geldiniz.
Sold
Sattım.
for six million dollars, gentleman with number fourteen.
altı milyon dolara on dört numaralı beyefendiye sattım. Sıradaki eser bugünün en nadide parçası.
Sunday, sixteenth century Iranian pointer Kakuli.
on altıncı yüzyıl İranlı sanatçı Kakuli'nin eseri.
The opening price is five million dollars.
Açılış fiyatı beş milyon dolar.
I have five million gentleman with the number seven.
yedi numaralı beyefendiden beş milyonum var.
Do I have six?
altı veren var mı?
That lady is giving six.
Hanımefendi altı verdi.
I want seven million.
yedi milyon istiyorum.
I have seven million.
yedi milyonum var.
Eight million.
sekiz milyon.
Okay, nine million dollars.
Tamam. dokuz milyon dolar.
Do I have ten?
on görebilir miyim?
Yes, I do.
Evet, görüyorum.
Okay.
Tamam.
Is there any eleven?
Peki on iki veren var mı?
Yes.
Evet. on iki milyon dolar.
twelve million dollars. I am waiting for thirteen.
Şimdi on üç milyon bekliyorum.
Yes, is there anyone?
Evet, on üç milyon var mı?
Is there any thirteen?
on üç milyon veren var mı? on üç milyon dolar.
thirteen million dollars from the gentleman with the number twenty-three.
yirmi üç numaralı beyefendiden geliyor.
I want fourteen.
Şimdi on dört istiyorum.
Do I have fourteen?
on dört veren var mı?
Do I have fourteen?
on dört milyon. on dört verildi.
fourteen is given. Do I have fifteen million?
on beş milyon dolar veren var mı?
I'm looking for fifteen.
on beş milyon dolar arıyorum.
If there is no fifteen, I'm selling now.
on beş milyon dolar veren yoksa satıyorum.
If there is no fifteen,
on beş milyon dolar veren yoksa satıyorum.
I have fifteen.
Şu anda on beşim var.
I'm waiting for sixteen now.
on altı milyon için bekliyorum.
Is there a sixteen?
on altı milyon var mı? on altı milyon dolar geldi yedi numaralı beyefendiden.
sixty million dollars from the gentleman with number seven.
Şu anda on yedi milyon için bekliyorum.
I'm waiting for seventeen now. Yes.
Evet.
Do I have seventeen?
on yedi veren var mı acaba?
Is there any seventeen?
on yedi veren var mı? Oo.
Okay, ladies and gentlemen, I have twenty-five million dollars exactly from the gentleman number twenty-three.
Evet, bayanlar baylar, şu anda yirmi beş milyon dolar verildi. yirmi üç numaralı beyefendiden yirmi beş milyon dolar.
Yes, now I'm waiting for twenty million and a half.
Evet, yirmi beş buçuk bekliyorum.
Do I have twenty million and a half?
yirmi beş buçuk veren var mı?
I'm waiting.
Bekliyorum.
I'm selling at twenty-five million dollars.
yirmi beş milyon dolara satıyorum.
I'm selling.
Satıyorum. Sattım.
Mersi mersi.
Bugüne kadar topladığımız en büyük yardımı, en büyük katkıyı yapan beyefendiyle kutlamak istedim.
Böyle değerli bir eseri koleksiyonuma kazandırdığınız için benim size teşekkür etmem lazım.
Şaşırttınız beni. Müzayedeye Türkiye'den birini davet ettiğimizi hatırlamıyorum.
Cahit.
Safiye.
Bu parçayı uzun zamandır istediğimi bilen İngiliz bir dostum sayesinde buradayım.
Katalogda benim de en beğendiğim parça buydu. Bu işi bilenler, bu işin uzmanları ancak bu parçaya bu kadar ilgi gösterirler.
on altıncı yüzyıl Osmanlı eserleri konusunda uzman olmadığımı bu esere bu miktarı verdiğimde anlamış olmalıydınız. yirmi beş milyon doların bu parça için çok fazla bir meblağ olduğunu ikimiz de biliyoruz.
O zaman neden fiyatı bu kadar yükselttiğinizi öğrenebilir miyim?
Çünkü fiyatı bu kadar yükseltmek bana sizinle sohbet etme imkanı verdi. Koleksiyonerlik konusunda sizden öğrenecek çok şeyim var.
Kardeş, bunu sana bıraktılar.